Peri masalı gibi 3 gün 2 gece bir Kapadokya tatilinin 2 kişi için maliyeti ne? Gelin birlikte hesaplayalım. İstanbul'dan 2 kişilik gidiş dönüş uçak bileti ortalama 5700 lira. 3 günlük araç kirası ve yakıtı için de en az 4000 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. En popüler 20 otelin kahvaltı dahil gecelik konaklama fiyatı ortalama 3100 lira. Yani 2 gece için ödemeniz gereken fatura 6200 lira yapıyor. Dışarıda yiyeceğiniz yemekler için de yine en az 4500 lira bütçe ayırmalısınız. Kapadokya deyince ilk akla gelen balon turları ise biraz masraflı. Bu eşsiz deneyimin iki kişi için ücreti minimum 10.000 lira. Ayrıca gondol, araçlı veya atlı safari, çömlek yapımı gibi aktivitelere katılmak, hediyelik eşyalar almak isterseniz de bir 4000 lira da buraya ayırmanız gerekecek. Harcamalarınızı kendi standartlarınıza göre yükseltebilir ve düşürebilirsiniz. Ancak dolu dolu 3 gün 2 gece Kapadokya tatilinin 2 kişi için maliyeti ortalama 34.400 lira yapıyor.